bir başka doğar. Komando bu. Düşmanı çelik pençesiyle boğar. Gururlanın ey analar. Sevinin ey bacılar. Her Türk. Her Türk asker Binlerce cana kıyıldı. Acısı yüreğimizde sönmez. Komandonun andı bu. ...hesabı sorulmazsa gülmez... ...duyun ey hainler... ...duyun ey düşmanlar... ...şehitler... ...şehitler... ...tek tek sorulacak bu hesaplar... ...aziz şehitlerimiz için... ...günahsız yavrulara kıydınız... ...söyleyin niçin... ...hain dilleriniz varmıyor söylemeye... ...siz söyleyin komandolar... i